Olay 2005 yılında Kastamonu'nun merkez ilçesi Hacıbey Köyü ile Etyemez Köyü yol ayrımında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre evine gitme amacıyla yolda seyir halinde olan Halil Çamyaran silahla başına iki el ateş edilerek öldürülmüş halde bulundu. Halil Çamyaran'ın katil zanlısı aradan geçen zamana rağmen bulunamadı. 19 yıldır faili meçhul olan cinayetle ilgili Kastamonu Cumhuriyet Başsavcılığınca verilen talimatlar doğrultusunda Kastamonu İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerince çalışma başlatıldı. Olayla ilgili yapılan çalışmalar neticesinde cinayet şüphelisi olarak Hamit K. ve Nihal T isimli şahısların da aralarında olduğu 5 kişi gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerin ardından Kastamonu Adliyesi'ne sevk edilen şüphelilerden Hamit K. ve Nihal T tutuklandı. Diğer şüpheliler ise ifadelerin ardından serbest bırakıldı. Tutuklanan Hamdi K'nın öldürülen Halil Çamyaran'ın kuzeni olduğu öğrenildi. Olayın ardından Hamit K. ve Nihal T. hakkında kasten öldürme suçundan Kastamonu Ağır Ceza Mahkemesi'ne dava açıldı. Kasım ayında görülen ilk duruşmada tahliye edilen sanıklar Hamdi K. ve Nihal T. bir kez daha hakim karşısına çıktı. Duruşmada mütalayı okuyan Cumhuriyet Savcısı dosyanın zaman aşımına uğramasından ötürü davanın düşürülmesini ve sanıkların da ayrı ayrı beraat ettirilmesini talep etti. Duruşmada söz alan tutuksuz sanık Nihal T. beraatını talep ederek suçsuz olduğunu söyledi. Tutuksuz yargılanan diğer sanık Hamdi K. ise mütalaa doğrultusunda beraatini talep etti. Mahkeme heyeti sanıklar hakkındaki suçlamaların zaman aşımının dolması dolayısıyla ayrı ayrı düşürülmesine ve adli kontrol kararlarının da kaldırılmasını kararlaştırıldı.